Yaşadığımız imtihanlarda Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hayatına bakıp şerrin içindeki hayrı görelim mi kardeşlerim? Yusuf Aleyhisselam öz kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Bunu hepimiz biliyoruz ama kuyuya atıldığı için Mısır'a gitme yolculuğu başladı. Yakup Aleyhisselam başka türlü oğlundan, evladından vazgeçemeyecekti. Ona kıymayacaktı, öyle değil mi? Bakın hayra döndü. Yusuf Aleyhisselam köle olarak satıldı ve sonrasında saraya çıktı. Burada da nasıl bir yaşam dersi var? Sıfırdan başlamış olabilirsin. En dipten, en çaresizlikle, hiç kimsen olmadan hayata başlayabilirsin. Ama gene de Allah yolunu açarsa sen ilerler ve yükselirsin. Buradaki yaşam dersi de odur kardeşlerim. Bir diğeri de Yusuf Aleyhisselam'a kadınlar kötülük yapmak istedi, zina yapmak istedi. Bu sebeple Yusuf Aleyhisselam zindana atıldı. Zindan şer gözüküyordu ama Yusuf Aleyhisselam'ı neyden korudu kardeşlerim? Haramdan. Başımıza gelen şeyler hoşumuza gitmese de şuna inanalım ki Allah bizi daha beterinden koruyor. Daha kötüsünden saklıyor. Ve devamında Yusuf Aleyhisselam'ın bir yaşam dersi de bizler için o zindanı karanlık, suçluların olduğu zindanı medreseye çeviriyor. Yani en kötü insanlarla karşılaşmış olabilirsin. En zor şartlarla karşılaşmış olabilirsin. Gene de istersen ilim öğrenip öğretirsin. Yusuf Aleyhisselam bize en güzel örnektir. Ve o kadar karanlık ki zindan, o karanlıkla namaz vakitlerini bulamıyor mübarek. Saati ilk icat eden Yusuf peygamberdir. Yani zorluklar aslında bizi neye itiyor? Rahmete, icat etmeye, bulmaya, yönelmeye. Eğer kuvvetli bir imanımız, Rabbimize Yusuf Aleyhisselam gibi teslimiyetimiz ve yönelişimiz varsa yolun sonunda köle olarak satılan Yusuf bile olsan, Hazreti Yusuf bile olsan Allah sana sarayı nasip edecek, nice güzellikler nasip edecek ve sen kardeşlerini affetmiş olacaksın. Sana kötülük yapanları affetmiş olacaksın. Çünkü artık göreceksin Allah'ın sana lütfettiklerini, sana nasip ettiği güzellikleri, nimetleri, şer olmadığını, kötü bir şey olmadığını, her şeyin senin için hayrına olduğunu. Emin ol ki yaşadığın her zorluk, hoşuna gitsin ya da gitmesin, zorlan, çaresiz hisset, senin hayrına. Çünkü Allah kuluna zerre kadar zulmetmez. Annenin merhameti okyanusta bir damla ama Allah Teala'nınki o okyanustur. Bunu idrak etmek, Yusuf peygambere bakıp yaşam derslerini almak bize nasip olsun. Şer yok, anlamadığımız için sadece canımız acıyor kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim.